Ne girsem? Ne girsem? Şey gireceğim ya. Ölüm vahşisi. Ölüm vahşisi. Nerede lan o? Hadi. Daha çok var ya bitmesine. O şey izleyemez bir şey. Bakalım nasıl map, onu öğreniriz hem. Hadi. Hadi. Hop. Ben de fake yedim. Aa, bende de var. <laughs> Ezik. Ama işte şundan yok bende. Bundan yok bende. Çakallısın 2002 çakallısın korkma Mesnevi'den saldın oldum Mevlana gibi. Hasbi Rabbi Cellallah gayri mevdi nurullah. Anam, tek bu ikili kaldı. Yok, 3 kişi kalmış. Açamıyorum chat'i ya. Açamıyorum lan chat'i niye? Bir cellallah gayri mevdi nurullah. Hasbi Rabbi cellallah gayri mevdi nurullah. Allah. Hasbi Rabbi cellallah gayri mevdi nurullah. Allahu Allah. Hasbi Rabbi cellallah gayri mevdi nurullah. Allahu Allah. Hasbi Rabbi cellallah gayri mevdi nurullah. Haydi bas artık şu butona. Hadi basacağım bugün butona. Hasbi Rabbi cellallah gayri mevdi nurullah. Şekerli. Bak bende de var şeker. Bende de var şeker. Aa, bakın bende de var şeker. Biri patladı. <laughs> Mesnevi'den oldum Mevlana. Şunlar gitsin, önümüzü bir görelim ya. Önümü göremiyorum. Hadi geri git lan, önümü göremiyorum. Ben en arkadan gideceğim de önümü göremiyorum çünkü. Al.
Aa. <laughs> Ben kendime güvenmiyorum aga. Hop. Hop. Arasını uçmam yok mu? Ben bitirdim. Ben de bitirdim. İkimiz bitirdik he. Ah! Ben bitiremedim. Allah be. Kafamı ya. Oğlum nasıl becerdim ben orada öyle yatmayı. Vay. Ve ilk bitiriyorum ben basacağım diye. Aa. Lan. Şeyci kazandı. Şu Cun kazandı. Buncu. Bucu kazandı. Ha bu ne olur ne olur. Wow. Siz gidin, ben en arkadan geleceğim. Görünmüyor çünkü hiçbir şey. Ha. Atlayacağım. Aa! Nasıl lan? Tek beni mi öldürürsünüz geliyor oğlum ya. Şimdi hemen atlayınca geberirsin. Diye gidiyorum böyle hemen atlayınca. Herkes öldürüyor oğlum. Oğlum çok diye bir basıyor. Herkes öldürüyor. Hop C4 var orada. Bak C4 var, bak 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 C4 C4 bak C4. Mevlana Mudon. Aa! Korktum lan, öldüm zannettim. Ya! Aa, ben atlayınca basasım geliyor ya. Başka moda gireceğim. Şimdi başka moda gireceğim. Evet.
Ne gülüyorsun? Ne Kule savaşı. Dürüt. Bım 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 bım. Kızımız onların yakası değil mi? Genzi. Ah! Jump TT ile ne vs atardık be. Jump TT ile ne vs atıyorduk lan burada biz. Her seferinde de o yeniyordu ama. Ya, nasıl nazi? UMP'li bir tarayacak bizi var ya. Görmem lazım. Ya duvara ateş ettim. Ya basmıyor. Aa! Benim öbür eleman nerede? Ben nerede öbür eleman? Ya abi çık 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 çık. Hile hile hile. Ne? Hile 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 hile. Çık hile hile hile. Sigorta. Silah oyunu. Gündüz modu. Gündüz modu neymiş bilmiyorum. Şu. Şey. Şey. Ne yapayım adamın kafasına uçan tekmem, adamın kafasına dipçikle vurayım UMP'yle. Ne yapayım ben UMP'yle? Aa! Hile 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 hile. Ben geliyor ben geliyor, çık çık ben. Gebe bizon. Aa! Aa! Famas'la mı öldüm lan ben? Birinin kar 98 var. Ondan korkun. Ya adam elime Uzi verdiler ya. Uzi deme çatmıyor Uzi. Adama mermi ateş ediyorum, adam yine ölmüyor Uzi ile. Böyle bir silah Uzi.
Adam 3 el sattım, çaldılar ya. Aa! Hı? Ya 36 ile orada nasıl vurdu beni ya? Ya. Tam da FAMAS'a geçmiştim ya. Pompalıyla vurdu oradan. Ya birine vurdum az önce, tek yemedi ya. Hurra, hurra. Eğimsizler kralı. Ah! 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 Ama bak. Ah! Ben çok sessiz alıyorum ben ya. Ah! Öyle a diye kalmam peki ya. Kar 98'de kaldım ya abi ya. Şöyle gideceğim, önüme çıkan ilk kişiye headshot atacağım. Aa, aşağıdaymış. Aa, aa. Oğlum ben buraya bir bakıyorum, bir yerden vuruyor. Elimde Kar 98'de nasıl vurmamı bekliyorsunuz adamı? Aa! Tam ateş ediyorum, vuruyor beni. Tam adam. Aa! Famas verdi elime tekrar. Aa! Oğlum. Aa! Aa! Tam atağa çıkıyorum. Ya oğlum duvarın arkasından vuruyor. Hile hile hile. Çık çık bam bam. Bam bam. Bana şunu hile. Ya abi vurulmuyor ya. Oğlum Kar 98 ateş edilmiyor. Oğlum vurulmuyor adam ya. Ya oğlum baksana, basmıyor basmıyor basmıyor.
Ya abi vurmuyor adama ya. Şu Kar 98 bir geçsem var ya neler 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 yapacağım ama. Oh, geçtim sonunda. Scar'da aynısı ya. Tek tek ateş et. Pıt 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 diye ateş ediyor Scar'da. Aa! Oğlum ben mavi sandım kendimi ya. Aa, duvarın arkasına vurdu hile. Biri bıçak mı yedi az önce? Aa! Ya hile abi, gözükmüyor adam. Yenilgi, mağlubiyet. Ben de hiçbir yere vermedim ben. <laughs> Evet, bu sefer 0 0 0 herkes. Aa! Vurma lan bana. Aa! Ona ne ara Uzi'ye geçtin oğlum ya? Ya tam öldürecektim ya. Ya. Ulan. Lan oğlum ya, oraya bakıyorum oradan geliyor. Oraya bakıyorum oradan geliyor. Vuruyor beni biri. Yani en iyisi orta. Uf. Bal dök yala gibi vurdum he. Tek git. Pıt headshot bitti gitti adamın. Uy. Uy, bunu gitti. A a. Oga nereye geçtiler oğlum? Ben AUG'da çok kötüyüm ya. Acayip fazla sekiyor AUG. Hayvan gibi sekiyor.
Geçtin sen daha o. Ben birini öldüren biri beni öldürüyor diye 36. Kullanabilirsen. Aa, ben birini öldürdükten sonra niye ben ölüyorum kendi otomatik olarak? Ya öl artık, geber artık be. İki body BS yedi adam yine gebermiyor ya. Ya geber artık oğlum ya. Lan Kar 98 gelmiyor muydu AK'den önce? Aa, beni direkt AK'ye attı. Abi oradan nasıl vurdu öyle eseydi adam gebermedi ya. AK ile sattım adam yine gebermedi adam. Sıkar. Adamın canını sıkar. A. Sıkar. Adamın canını sıkar. Hani anladın mı espriyi? A. No abi. Abi adamı pompalıya göster abi. A. Lan. Kardeşim gider misin? Ya yine verdi bana bu. Şu silahı ya. Nefret ediyorum abi şu Kar 98'den ya. Bu yani normalde çok güzel silah. Acayip iyi. Ama bu map'te çok kötü işte. Heh, geçtim sonunda. Aa, abi bende de aynı silah vardı da. O benden daha önce davrandı. Abi aynı silah var ikimize de. Benim canım daha azdı onda. Abi ya bu çok kötü oğlum ya. Sevmiyorum ben bu silahı. Depo. Abi <laughs> sıkamadan öldürüyorlar ya. A12 mi gelmesi lazım? AA12 de yeneme. AA12 de çok iyiyim ben. Uf.
Aa! Karşıdan vurmuşlar. Cyber yoksa ölmezdim. Abi Deagle'la karşıdan benim vuramazsın ya. Adamlar bitirecek şimdi abi. 30'a kadar geldiler. Ya. Bak yakına girmiyor ki adam. Seçine basıp basıp duruyorum yanlışlıkla ya. Ben oğlum nasıl vuruyorsun oradan beni tık diye ya. Yeni kim bilir kaç dakika olmuş. Bir tane daha atalım hadi. Hiçbir şeye basmayacağım. Hiçbir şeye basmayacağım. Aynı map gelsin iyidir inşallah. Bu sefer bu takım oynayacağım lan bu sefer. Aa! Sıralama değişiyor her seferinde ya. Aa! Abi lider benim. Liderliği kaybettim mi? Yine liderim. Ha duvarın arkasından vuruyor adam ya. 5 kille ben liderim. Ya. Liderliği kaybettim. Boş ver abi. Lider oynamaya mı oynuyorum ben ya? Ya adamı yarım saattir ben sıkıyorum işlemiyor. Millet bir kere ateş ediyor işliyor. Abi yandan vurup vurup ya önüne vurmuş zaten. Abi şu yandan vurup vurup duruyorlar yarım saattir beni ya. Oradan canımı azaltıyorlar. Adam geçerken işte.